Sallan sallan yuvarlan, sallan sallan yuvarlan. Merhaba, ben Gözde.
Ben de Sarp.
Vestel ile Her Yerde Pilates'e hoş geldiniz. Biz bugün Sarp'la birlikte evde, bahçede, parkta, her yerde yapabileceğiniz egzersizler göstereceğiz. Ve bunu yaparken hem kendinizi iyi, hem sağlıklı, hem de güçlü hissedeceksiniz. Ben şimdi matımı seriyorum. Sarp, sen de ayağa kalk istersen, yan yana serelim matlarımızı. Bu egzersizleri matla beraber yaparsanız dizleriniz ve vücudunuz daha rahat eder. Haydi gel Sarp'cığım, böyle yerleş. Şimdi ısınmak için ufak ufak yerimizde koşmaya başlayalım, tamam mı? Dizlerini çekiyorsun, dirseklerini, kollarını sallıyorsun. Ama bunu yaparken hafif öne kambur olduysan şöyle dikleşiyorsun. Evet, aynen, çok güzel fark ettin sırtını Sarp ve dikleştin. Şimdi beş saniye boyunca çok hızlı koşacağız, tamam mı? Hazır mısınız? Ve başla. beş, dört, hızlan. iki, bir. Şimdi normal tempoda biraz daha koşuyoruz. Nefeslerini alıp veriyorsun. Burnundan alıp veriyorsun ve son bir kere daha beş saniye. Hazır mısın Sarp? Ve beş, dört, üç, iki, daha hızlı, daha hızlı. Tamam, normal koşu. Nefesler değişmeye başladı. Vücut ısınmaya başladı. Çalışmalara başlamadan önce vücudumuzu ısıtmak bizim sakatlanmamızı engeller. O yüzden vücudumuzu ısıtıyoruz. Şimdi yukarıdan elmalar toplayalım mı Sarp? Yukarıya uzanalım. Hem boyumuz uzasın, hem parmak uçlarından uzarken kaslarımız uzasın. Böylece vücudumuz daha esnek olsun ve şimdi öne doğru kapan. Bir nefes al, ellerini değdir yere. Değiyor mu eller yere? Bacaklarının arkasındaki esnemeyi hisset. Şimdi nefesini tekrar alırken yukarıya, gökyüzüne doğru uza. Harika. Bir nefes daha al. Verirken tekrar. De yere değecek kadar eğil. Ellerini yere değdirebilirsin. Bacaklarının arkası eğer dümdüz olmuyorsa dizlerini hafif bükerek de değebilirsin. Bu antrenmanı her gün yapmayı denersen, haftada birkaç kere çalışırsan bacaklarının arkası dümdüz olabilir. Ve şimdi yavaşça kalk. Oh, şimdi sanki bir denizdeymiş gibi geriye doğru yüzmeye başlayalım. Tamam mı Sarp? Evet, sen ileriye doğru yüzüyorsun. Geriye doğru yüzmeyi deneyebilir misin? Sırt üstü gibi. Evet, böyle.
Böyle mi?
Böyle. Sen ileriye yüz, ben geriye yüzeyim, ne der?
Elimi nasıl çeviriyorum?
İşte böyle.
İşte böyle oldu. Harika. Her yapmaya çalıştığımız şeyi başta yapamayıp sonrasında denersek belki yapabiliriz. Ve on saniye daha en geriye uzanarak, göğsünü sırtını dikleştirerek geriye doğru uza, uza, yüz. Ve al bir nefes, ver bir nefes.
Anne böyle bürkebilir miyiz?
Dirseklerin e, bükebilirsin de ama dümdüz olduğunda omurgan biraz daha düz olur.
Hı hı, doğru.
Ve yavaşça rahatladık. Salla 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 kolları.
Bükerek başlayıp böyle dümdüz
Evet. O da olur. O da çok güzel olur. O ileriye doğru olur. Ee, sırt üstü olduğunda düz olur. Tamam mı? Ve şimdi hazırsan dengede durmak için sağ ayağın yerde kalsın, sol dizini kaldırıyorsun. Peki tersini yaptık. Haydi sol ayaklar yerde, sağ dizler yukarıda, dengeler gittiğinde tutun birbirine ve sağ diz, sağ kalça.
sallanır sallanır
Sallan, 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 rüzgarla yuvarlan ve dengede kal. Şimdi eğer yapabiliyorsan Sarp hazır mısın? Yukarıya doğru ellerini uzat. beş saniye daha. Ve al bir nefes, ver bir nefes, yavaşça koy ayağını. Haydi değiştirelim bacaklarımızı. Diğer diz yukarıda ve yerdeki ayak bir denge kurma çabasında. Tutunabilirsin çocuğunla, tutunabilirsin annenle.
sallan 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 sallan.
Haydi kollar yukarıya, birlikte uza gökyüzüne doğru.
Şimdi
Güneşe dokunuyorsun, en yukarıya kadar uza şimdi.
bırakalım.
Haydi bıraktık. Ve iki kol yukarıda.
Düştüm ben.
Tamam, peki bıraktık. Harikasınız, harikasın Sarp. O zaman hazırsan şimdi aslan duruşuna geçiyoruz. Ellerimizi, dizlerimizi yere doğru koyalım ve dört adım aslan gibi ileriye yürüyeceğiz. Biraz geriden başlayalım istersen Sarp, matın ucuna yerleşelim. Herkes matın ucuna ellerini, dizlerini koysun. Ve dizler hafif yukarıda, dört adım. Bir, iki, üç, dört ve gel geriye. Dört adım geride. Bir, gidiyorsun, gel geri.
Ben gidiyorum.
İki, üç, dört. Matın ucuna yerleş ve tekrar bir, iki, üç, dört ve buradan geri son kez gidiyoruz. En uca geri gel. Yetiş Sarp. Bir, iki, üç, dört ve hep beraber geriye geldik. Ve sırtımız çalıştı. Karın kaslarımız devredeydi. Sırtımız güçlendi. Harikasın. Çak. Şimdi de sırt sırta oturuyoruz ve karın kaslarımızı güçlendirelim. Hem de çaprazdan birbirimize çak yaparak. Hazırsak eğer sırtımızı birbirimize yaslayalım. Buradan birbirimize doğru çaprazdan çak. Haydi değiştir, çak. Ayaklar yukarıya kalkarsa karın kasları devreye girer. İşte böyle yaslan bana, al benden gücünü, çak. Değiştir ve diğer taraf. Haydi çak. Ve diğer taraf. Sekiz, Al nefes. Yedi. Altı tane. Sarp, iyi misin? Herkesin karın kasları burada güçleniyor mu? Dört.
Evet.
Haydi dayanın, bırakmayın. Üç tane.
Anne dayanamayacağım.
İki. Ve son bir tane. Bravo size. Bravo ekip. Şimdi buradan geliyoruz birazcık dinlenmeye. Çünkü karnımız çalıştı, yukarıya doğru uzandık. Bütün vücut güçlendi, sırtımızı çalıştırdık. Şimdi bir smoothie ile mola zamanı. Biz bugünkü enerji içeceğimizi hazırlarken elma, bal, muz, zencefil ve kefir kullandık. İçine biraz da limon kattık, değil mi Sarp?
Evet.
Ve Vestel Mix and Go ile karıştırdık. Şimdi Sarp normalde dışarıya çıkarken bunu da içmeyi ve götürmeyi çok seviyor. O yüzden evdeyken de her zaman bunu kullanarak içiyor. Bense bardakta tüketmeyi seviyorum. Zaman zaman ben de dışarıya çıkarken bu matarayı kullanıyorum. Afiyet olsun Sarpişko. Bu tarz sağlıklı tarifleri Vestel'in YouTube sayfasında Mix and Go tariflerinin altında bulabilirsiniz. Haydi gelin antrenmana devam edelim. Sarp, yaptığım smoothie'yi beğendin mi?
Beğendim.
Çok sağlıklı bir smoothie olduğu için kaslarımız güçlendi. Eğer güçlendiysek artık bacaklarımızı da güçlendirmeye hazır mıyız? Haydi bir sandalye gibi olalım ve bacaklarımız güçlensin.
Hazırım.
İşte böyle. Sen oradan göster, ben yandan gösteriyorum. Dizler ayak parmaklarını çok geçmeyecek şekilde.
Oh.
Evet, o kadar inersen eğer ne olur? Aşağıda kalabilirsin. Haydi gel sandalye olalım. Ay, gülümse gülümse çünkü güçleniyoruz. Gülümse gülümse güçleniyoruz.
Gülümseyemiyorum.
İşte tam dizler ayak parmaklarını geçmeden geride, geriye kalçamızı oturttuğumuzda beş saniye sandalyeye dayan. dört saniye, üç, al bir nefes. Şimdi bir de biz demin ne yedik? Muz yedik. O zaman maymunlar gibi yukarıya tırmanalım mı? Haydi çocuklar, haydi anneler babalar, yukarıya tırman. Uzanıyorsun. Uzan iyi, daha yukarı. Sarp daha yukarı, çek dizlerini.
Dallardan muzlar toplayalım.
Aldım ben birkaç tane muz, yakala. Tırman, daha yukarı.
Ben de aldım.
Zıpla. Şimdi on kere zıplıyoruz. Kurbağa gibi. Hazır mısın? Gel aşağıya. Al bir nefes. Zıpla yukarı bir. Haydi kaslar, bütün vücut, dolaşım sistemi hepsi çalışsın. Yüzlerde gülümseme istiyorum. Son beş kaldı. Ve yukarı. Daha yukarı her seferinde. Haydi üç tane. İki. Ve sonuncudan sonra sarıl. Sarıl. Bravo. Hızlanan nefes. Belki vücudun ısınmaya başladı. Vücudunun sıcaklığını fark et.
Oh, nefesin normale gelmeye başladıkça yavaş yavaş öne doğru kapan, katlan, bacaklarının arkası esnesin. Bacaklarının arkasını hissediyor musun Sarp?
Hissediyorum.
Yere tamamen bas, it ayaklarını, omurganı şimdi yukarıya doğru kalkarken düzleştir. Bu sefer öne katlanırken arkada ellerimizi böyle öreceğiz ve kollarımızı esneteceğiz, sırtımızı esneteceğiz. Göğsümüz genişleyecek. Haydi bakalım. İşte bu. Anneler, babalar biraz destek olabilirsiniz burada. Yavaşça kollar kendi sınırlarının içinde kalarak hafifçe esneyebilir. Destek olursanız biraz daha gider. Ve yavaşça kalkıyoruz. Son olarak boynumuzu sağa doğru devirelim. Boyun, omuz, ders çalışırken, belki biraz teknolojiye bakarken hep öne doğru kapandığı için esnetelim ve yavaşça diğer tarafa. Son kez bıraktık. Bugünkü derste bizlere katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bu antrenmanlar sizlerin hayatında haftada üç kere, dört kere olursa sağlıklı bir vücudunuz olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.